Herkese yeniden merhabalar. Tüm gün gerçekten harika bir etkinlik geçirdiğimizi düşünüyoruz. Bugün burada bizleri YouTube canlı yayınımız üzerinden izleyenler başta olmak üzere değerli vakitlerini ayıran jüri üyelerimize, sunumlarıyla ufkumuzu açan ve bizi bilgilendiren tüm girişimcilerimize ve bize tüm süreç boyunca destek veren Türkiye İş Bankası ekibine ve organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür etmek isterim. Jüri aramız tamamlandı ve ilk üçe giren girişimlerimiz belli oldu. Söylemek isteriz ki jürimiz karar vermekte epey zorlandı. Çünkü gerçekten hepsi birbirinden kıymetli fikirler ve girişimler dinledik. İlk üçe giren girişimleri anons etmek üzere Sayın Şahismail Şimşek'i yeniden yayına davet etmek isterim.
Evet, sanırım yayındayım şu anda. Sizin de bahsettiğiniz gibi Semih Bey, hakikaten jüri değerlendirmelerini yaparken zorlandı. Öyle söyleyeyim. Birbirine yakın, birbiriyle yarışan çok hakikaten finalistler çok iyi idi. Değerlendirmeler tabii tamamlandı. Sonuçlar şu anda önümde. Onları açıklayacağım şimdi. Üçüncüden mi birinciden mi başlamak lazım Semih Bey, ne dersiniz?
Dilerseniz üçten başlayalım.
Üçten başlayalım değil mi? Peki. Üçüncü girişimimiz, yarışmamızın üçüncüsü BioArt. Üçüncümüz BioArt. Tebrik ediyoruz
Teşekkürler. Teşekkürler.
sizleri. Tebrik ederiz. İkincimize geçiyorum bu durumda. İkincimiz UPTECHLABS.
Tamam, sakin. Merhabalar, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum sizi de.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Ve jürimizin finalistlerimiz arasında seçtiği birincimiz Trimail. Şahin Bey, tebrik ediyoruz sizi de.
Çok teşekkür ederim. Ekibimiz de burada. Ar-Ge ekibimiz.
Çok tebrik.
Hepinize çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet. Tabii tutarı önemli değil ama bizim ilk üçe girecek olan girişimcilerimiz için tutarı önemli olmasa da çam sakızı, çoban armağanı, birer parasal ödülümüz de vardı.
Kök Project'le beraber birincimiz Trime ile 30.000 TL, ikincimize 20.000 TL ve üçüncümüze de 10.000 TL'lik bir çam sakızı çoban armağanı parasal ödülümüz de var. Dediğim gibi tutardan bağımsız, tutar önemli değil. Amaç bir araya gelmemizdi, bilgilerin, fikirlerin buluşmasıydı. Teknolojiyle tarımın nasıl buluştuğuna örnek teşkil etmek idi. Bundan sonra nasıl bir yolculuk yapacağımızın işaretlerini vermek idi. Bu anlamda parasal değeri hiç önemli değil ama bir arada olmamıza vesile olduğu için önemsiyorum bu organizasyonumuzu. Yine tabii bundan daha kıymetlisi, daha kıymet verdiğimiz bir diğer ödülümüz de Work Up girişim programımıza davet edilecek olan girişimcilerimiz idi. Orada yapılan değerlendirmelerle birincimizi ve ikincimizi Work Up programına da davet etmek yönünde bir karar oluştu. Onu da ben buradan size bildirmiş olayım.
Çok teşekkürler.
Bütün girişimlerimizi çok çok tebrik ediyorum. Bundan sonrasında da başarılar diliyorum çalışmalarınızda.
Çok teşekkür ederiz.
İsmail Bey, çok teşekkür ederim açıkladığınız için. Dilerseniz girişimcilerimize son bir söz verelim. Başlayarak. Siz temsilen buradasınız.
Peki.
Buyurun.
Hepinize çok teşekkür ederim. Bu çok güzel bir fırsattı. İsmail Bey'in de söylediği gibi hani para ödülü çok sembolik kalıyor. Burada ben kendi adıma ve girişimim adına sosyal anlamda, sosyal sermaye anlamında kazandıklarım çok kıymetli. Hem kazanan arkadaşlarımızı hem de diğer girişimci arkadaşlarımızı da kutluyorum. Hem akademik anlamda hem girişimci olarak çok fazla merakım uyandığı bir hafta sonu yaşadım. Onun için bu fırsat tanındığı için sizlere çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Tüm katılımcıların da emeklerine sağlık. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Mert Bey.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle bize böyle bir fırsat verdiğiniz için heyecanla bu hızlandırma programını bekliyoruz. Yeni projelerde. Çok sağ olun her şey için. Herkesin emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkürler.
Şahin Bey buyurun.
Evet, çok teşekkür ederim. Ben başta da bahsettiğim gibi tarımın sosyal, ekonomik ve ekolojik boyutu vardır. Biz sosyal girişimcileriz. Buna devam etmek istiyoruz. Hala devam ediyoruz. Bu yüzden de hafta sonu 2 gün boyunca aldığımız eğitimler için çok teşekkür ederim. Diğer arkadaşlarımıza tebrik ediyorum. Teşekkürler.
Süper. İsmail Bey, tekrardan çok teşekkür ederiz. Ekipleri de kutlarız. Arkadaşlar sizleri tebrik ederiz. Ancak dediğimiz gibi herkese destek ve katılımları için ayrıca çok çok teşekkür ederiz. Yarışmamız bu kadar. Yayınımız birazdan sonlanacak. İzleyen herkese aynı zamanda bütün bu süreç boyunca desteği olan Türkiye İş Bankası'na da tekrardan ve İsmail Bey size de aynı şekilde teşekkürlerimizi iletmek isteriz. Arkadaşlar yeni
Biz de size çok teşekkür ederiz bu arada. Kök Project ekibi olarak hakikaten çok başarılı bir organizasyona imza attınız. İnşallah yolculuğumuz devam edecek.
çok çok teşekkür ederiz. Çok çok sevindik bunu duyduğumuza. Çok teşekkür ederiz o zaman. Yayınımız bu kadar. Herkese güzel akşamlar, keyifli akşamlar dileriz ve bütün ekipleri de yeni yolculuğunda kutlarız. Güzel akşamlar. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Başarılar.